Merhaba arkadaşlar, bugün iksir yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ben bunların içine su koymuştum gördüğünüz gibi etkisiz su. Hemen bir tane şunları koyuyorsunuz. Bu simya standını koyduktan sonra içine koyuyorsunuz. Ee, hemen nether wart'ı alıyorum. Ben şunu hemen şuraya atayım. Ee, yapmıştım. Tamam da şunların içine koyacağım için. Bir tanesi zaten üç tane tam var ya. İşte bak zık diye bunu diyelim. Koy şunu da. Şunu koyalım arkadaşlar. Şuna da bir tane bunu bunu eksik koyduk. Abi. Heh, tamam. Hepsi şu an etkisiz oluyor arkadaşlar. Neyse. Tamam tamam. yedi tane. Ben yedi tane biliyorum galiba zaten. Çok yok arkadaşlar. Bunları silebiliriz. Şimdi mesela mayalı gözden başlayalım arkadaşlar. Bir dakika. Şu kalsın şurada. Şunu koyalım. Mayalı gözü bir tane garip iksir. O nether wart koyunca böyle garip iksir oluyor. Etkisiz. Ona mayalı örümcek gözü koyunca ne oluyor onu öğreneceğiz arkadaşlar. Şunu silelim hemen. Ee, bir dakika ne yapalım? Heh, burada mı? Neredekine koydum? Neredekine koyduğumu unuttum arkadaşlar. Oğlum nereye koydum? Koymadım mı? Var ya. Koymadım galiba arkadaşlar. Koydum ama nedense koymadım gibi. Bu silelim. Heh, şuna bekleyelim. Bir dakika. Aa, burada olmuş, şunu iptal et, boş etmesin. Yani bir daha su koymakla uğraşmayalım. Buraya yeni gelmiş. Zayıflık iksiri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mayalı örümcek gözüyle zayıflık iksiri yapılmış. Mayalı örümcek gözü ne? Ne nasıl yapılıyor? İnternetten araştırabilirsiniz ya da ben koyacağım bir kanala arkadaşlar. Böyle değişik yapılan iksirleri. Hemen Blaze tozuna geçelim. Dur bir dakika, Blaze tozuna tamam. Blaze tozunu şuraya koyalım arkadaşlar.
Heh, buraya koyduk arkadaşlar. Blaze tozuyla da güç iksiri yapılıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrendik. Hemen magma kremi koyuyoruz. Magma kremiyle de um, ateş direnci yapılıyordu arkadaşlar, hatırladığıma göre. Doğru hatırlıyorumdur. Umarım. Bakıyorum. Hadi ver abi. Ee, bunu böyle göstereceğim arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Ateş direnci bir dakika. Bunu Redstone'la Glowstone'dan gel Glowstone'la geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Parlayan karpuz anında sağlık veriyor arkadaşlar. Bunu Survival'larda kullanabilirsiniz. Ender Dragon'la savaştığınızda veya Ghast avına çıktığınızda. Özellikle Wither'da çok işe yarar arkadaşlar. Ben ses sorununu çözmeye çalışıyordum. O yüzden uzun zamandır video gelmiyordu.
Cehenneme giden bir adamın başına istersen eşek, ister köpek.
Bunu karpuzla yapmıştık. O karpuzu <laughs> alalım da size yani ekran görüntüsü gibi bir şey alacağım.
Hala köpeği diyemediği için cehenneme gideceğini ve köpeği diyorsa Allah gibi sürü huzuru var.
Lazım olacak. Heh, tamam. Şöyle koyalım.
Tabii ki bunlar bir insanın cinsel olduğu,
Sığmayacağı için arkadaşlar şunu şey yapacağım ben.
üçüncü seviyesinde olursa o kendi siyaseti kendi üzerine bir yaygın bütün insanın bütün olası beynin bütün olursa bir güçlü görünüyordu.
E, iki tanesini koyacağım. Çünkü bir tane bunu koysam bir dakika, bu değil. Alalım, şunu alalım, şunu ver. Heh, buraya koyacağız bu havucu da arkadaşlar.
Beyni ve için zaaf ediliyor. Bu adamın zaaf etmesi düşünülüyor.
Havucu buraya koyacağız. Şimdi ben bir daha hatırlatayım. Mayalı örümcek gözünden zayıflık iksiri, Blaze tozundan güç iksiri, magma kreminden ateş direnci, parlayan karpuzdan iyileştirme iksiri, altın avuçtan gece görüşü arkadaşlar.
Tabii ki kadınlar hakkında gerek ziyaret olduğu gibi her türlü uygulaması ve düşünceyi cennetin nedeni
Gece görüşü veriyormuş bu arada. Bunu da öğrendik. Hemen tavşan ayağını deneyeceğiz arkadaşlar.
Ama
Bir dakika. Tavşan ayağını koyduk. Bu. Tamam, o tavşan ayağı olsun orada arkadaşlar.
Bazen hiçbir şey çekmekten hiçbir zaman doldurmaz bir Mümkün size bir
Ee, ben tavşan ayağını yaptım ya. Şimdi bir daha tavşan ayağı arayacağız arkadaşlar.
kapalı bir
Burada var.
bir bir dokunuşta
Ve kapımı kapattım da arkadaşlar, o yüzden
bazen sözlerle
almadım. Hemen bir simya standı daha alacağım.
bazen bir
Özel bir şey göstereceğim arkadaşlar.
insanın
Trollemek için arkadaşlarınızı trolleyebilin diye.
Cumhuriyetimizin elli yılının kendi yakın tarihinde ışık tutan
Bir dakika pardon. Nether Wart alacağım gene tabii ki de. Nether Wart bunları etkisiz hale getiriyor. Ki kullanabilirim. Sıçrama iksiri verdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu atacağım. Şöyle koyayım, tamam. Şunları da ver. Sıçrama iksiri verdi arkadaşlar tavşan ayağı. Zaten tavşan ayağı tavşan ayağı tavşanlar zıpladığı için onu da sıçrama iksiri verdi. Hemen şunu koyalım. Sonra şunu şuraya koyalım. Örümcek gözü. Bu trollemek için çok iyi bir şey. Zayıflık iksirini bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Bu video kısa olacak. Böyle videoların devamı için like at. Bunun gibi bilgi videoları için devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten gelecek o. Ölüyorum. Zehir iksiri kırk beş saniyelik zehir veriyor arkadaşlar. Şunu da şuraya koyayım. Şöyle koyayım mesela. İçince gördüğünüz gibi zehir veriyor. Şu an e, şey yaparsam, survival'a geçip içersem ben öleceğim ve başka bir yerde doğacağımı biliyorum. Ee, nerede doğacaktım? Şuralar, bilmiyorum. Şuralarda bir yerde doğacağım arkadaşlar. Hemen uğraşmayayım. Videoyu burada bitireyim arkadaşlar. beş saniyelik zehiri. Sütümüzü de içelim de düzelelim. Şimdi heh, iksirleri göstereyim size arkadaşlar. Mayalı örümcek gözünden zayıflık iksiri, Blaze tozundan güç iksiri. Böyle görüyorsunuz. Mayalı örümcek gözünü gösteriyorum biraz. Gösteriyorum. Blaze tozundan güç iksiri. Magma kreminden ateş direnci iksiri. Gördüğünüz gibi magma kremi de e, magmalar var ya arkadaşlar. Onu öldürünce çıkıyor zaten. Blaze tozu da Blaze öldürürsünüz. Blaze çubuğunu envanterinize koyduğunuz zaman düz bir şekilde size toz olarak veriyor size arkadaşlar. Parlayan karpuzu da altından yapıyorsunuz diye biliyorum arkadaşlar. İyileştirme iksiri, parlayan karpuz, altın avuç, gece görüşü iksiri, tavşan ayağı sıçrama iksiri, örümcek gözü, zehir iksiri. Trollemek için arkadaşlarınızı isim, yani isim etiketi kullanarak veya Anvil Earth kullanarak ismini değiştirip arkadaşlarınıza arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, görüş Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Aynı yılın Aralık ayında.